But something has happened at the mines I've been supervising.
Arkadaşlar merhaba, bugün Örümcek Tren oyunu oynayacağız. Neyse şu adamın konuşmasından sonra ben size oyunu anlatırım.
Take time for this. You're looking for something.
Şimdi Eugene diye bir tane adam bizi çağırıyor, tamam mı?
Well, there's something big on that island.
Çok büyük bir ada var diyor.
So many friends.
Bir sürü arkadaşım, kendi oğlum bile orada diyor.
If anyone can bring this thing to meet me on the docks at sunset.
Bir işte bana yardım et diyor. Gün batımında iskelede buluşacağız.
I hope you're ready for hunt.
Canavar avına umarım hazırsındır diyor. Evet, bu fotoğrafta gördüğünüz manyak örümcek treni avlamaya çalışacağız. Oyuna videodan önce biraz girdim. Çok az bir bilgim var oyun hakkında.
Sir, they call him Charles.
Evet, tekneyle geldik. Tekneyle adamıza geldik abi.
Spider.
Tanışacak birkaç kişi görüşülecek şeyler var diyor.
Simple errands, you know. <laughs> Yes, sir.
Bu abimiz bizi çağırdı şimdi bu adaya.
There's a train one close.
Gelmiş bize canavar avlayacağız diyor. Böyle bir adaya getirdi abimiz bizi. Abimiz de bu yaşta Flash gibi koşuyor yani, şuna bak. Benden diri lan herif. Evet, buraya mı gireceğiz şimdi? Ha, kilitliymiş.
Not to worry, we can.
Endişelenme, hala girmenin yolunu bulabiliriz diyor ama abimiz.
There's a small shack. Might have a key inside.
Yolun yukarısında küçük bir kulübe varmış. İçinde anahtar olabilirmiş.
Take this map. See?
Nerede? M'ye basıp haritadan bakabiliyoruz. Aynen. Bu kulübede anahtar olabilirmiş. Hemen gidip bakacağız oraya. Karşımızdaki kulübe. Bakalım anahtar var mıymış? Aç abi kapıyı. Aynen açıldı. Aynen. Anahtarı da bulduk. Şimdi gidip tekrar deneyeceğiz. I'ya basarsan envanteri açabilirsin diyor. Aynen. O bak, camdan görebiliyorsunuz. İçeride trenimiz var. O trenle avlamayı deneyeceğiz.
Good on you. Looks like you found it. Open up that door and lead the way.
İşte bundan bahsediyorum diyor.
But a goodie.
Eskilerden ama sağlamdır diyor.
I'm going to...
Trenimiz bu abi. Bu abiyle avlayacağız. Arkasında da silah var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buradan trenimizi geliştirebiliyoruz. Bu da silahımız işte. Bununla avlayacağız.
Well, the exterior is a little rough, but everything looks to be intact.
İşi biraz aşınmış ama her şey sağlam gözüküyor diyor. Baktığın o silah ben adadan tahliye edilirken burada değildi ama yine de kullanmanın eğlenceli olacağına eminim diyor.
Wasn't on here when I was evacuated from the island, but it sure looks fun to use. <laughs> Light up Charles with it and see what's coming.
Bence de eğlencelidir yani. Daha geldiğimizi fark etmeden avlayacakmışız. Öyle diyor abimiz.
Are you ready to take...
Bir tur atmaya hazırız tabii de. Ya da gidiyoruz.
Yeah, baby! We're coming for you, Charles!
Gidiyoruz bakayım.
Do you hear that?
Ananı.
It's him!
Oha oğlum.
It's him!
Lan direkt geldi.
Get to the gun! Light him up! Light him up!
Oyunu bu arada yani az oynadım dediğim, bu sahneye kadar falan gelmemiştim.
Careful! Don't let the gun overheat!
Bu kadar erken geleceğini beklemiyordum hiç bu arada. Lan adam gitti.
Headshot!
Aa. Şerefsize bak, adamı götürdü.
Adam öldü amına koyayım.
Tek kaldık şimdi. Şimdi bu durduruyor galiba. Bu da ileri gidiyor. Bu da geriye gidiyor. Oğlum adam gitti lan. Tek kaldık şimdi. Şimdi bize bir harita verdi adam. Bu haritayla her şeyi görebiliyoruz. Girdiğimde ben zaten girdim. Haritaya baktım, çıktım. Haritada da şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi burada bir sürü görev var. Buradan gidersek böyle gideceğiz direkt. İşte gideceğiz gideceğiz, bir şeyler olacak. Ya da şöyle bir şey mi yapsak? Bak, haritada yapabileceğimiz bir sürü kombinasyon var. Şimdi böyle gidip böyle gelip. Ben çünkü tüm görevleri yapmak istiyorum. Ona göre yapacağım haritadaki şeyleri.
Şimdi şurada bir duralım abi, tamam mı? Haritayı açtım. Şimdi böyle gidip böyle dolaşıp böyle gelip böyle gidip
Sen 3 milyar 750 milyon.
sonra buradan da artık o zaman bakarız. Buradaki şeyi daha yeni gösterdiğim şeyle tüm görevleri yapabiliriz. Ya da direkt sağ tarafı seçip buradan böyle gidersek buradan sol tarafı seçeriz, böyle gelip buraya girebiliriz ve buradaki görevleri de yapabiliriz. Bilmiyorum yani. Ben tüm görevleri yapmak istiyorum oyunda. O yüzden direkt böyle gidip ta buradan gidip direkt buraya gidersek oyundaki çoğu görevi kaçırıp oyunu bitireceğiz. Ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ve bence bu taraftan gidip dediğim ikinci tekniği yapalım. Çünkü ilk başta çok görev yaparsak daha fazla malzeme falan daha iyi bir başlangıç yapmış oluruz. O yüzden böyle başlayalım bence. Evet, şimdi buradan yolumuzu değiştireceğiz. Hemen şunu değiştirirsem durursun değil mi? Abicim buraya gelme. Şöyle git. Biraz geri git. Yolumuza sağ taraftan devam ediyoruz. Trenimiz sarı sarı çok iyi bu arada. Evet, ilk yere geldik galiba. Burada bir NPC olacak galiba, aynen. Haritada NPC yeri yazıyordu. Evet, merhaba.
Eugene told us we'd have a newcomer soon.
Ablamız ne diyor bakalım.
Suppose that would be you.
Eugene bunlara söylemiş zaten geleceğimi.
House that you could use to repair and upgrade.
Balkonda hurda metaller varmış.
Here's the key. Although the balcony is, as a side note, they'll do what anyone not wearing a mask, that is.
Anahtarı verdi, onları alabilirmişiz. Buralarda birine rastlarsam konuşmaktan kaçınma, yardım ederler diyor. Şimdi balkondan hurda metaller varmış. Onları alacağız. Bu adadaki böyle tüm herkes galiba bunu avlamaya çalışıyor. Manyak treni avlamaya çalışıyor. Bunların hepsini alıyorum abi. Burada da bir not var. Olabildiğince sabırlı bir şekilde bekliyoruz ama son birkaç gün en hafif tabirle kaotikti. Son zamanlarda daha da agresif. Artık yardım geldiğinde acaba ne kadarımız hayatta oluruz diye endişelenmeye başladım. Rüzgar gibi gel Eugene, sana güveniyoruz. Charles eskiden daha pasifmiş. Şu anda daha agresifleşmiş. Nottan bunu anlıyoruz abi. Hurdaları da aldık. Şimdi trenimize geri döneceğiz. Trenimize dönüp yolumuza devam edeceğiz artık. Hadi bay bay. Kolay gelsin. Hurdalarla buradan geliştirme yapabiliyoruz. Önümüzde de 3 tane yer var. Şunu aldıktan sonra buradan buraya da giderim. Bu sarılar isteğe bağlı görevlermiş. Maviler gerekli görevlermiş. Çok fazla sarı var. Zaten isteğe bağlı görevleri yapmazsak oyun çok kısa sürer ve yani o kadar da zevk almayız. Lan geriye niye gidiyor bu? Ben geriye mi bastım yanlışlıkla? Burada duralım. Ha bak, burada da biraz hurda var. Hurdaları toplayacağız abi. Trenimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yoksa manyak örümcek tren bize tek atar. Koyduğuma baksana, köpek gibi saldırıyor. Bizi çağıran adamı direkt yedi. Adamı yemişti bu arada bir de, değil mi? Adamı baya baya yedi amına koyayım. Adamla besleyen tren mi olur lan?
Look, kid, I know you're supposed to respect without making yourself useful.
Merhaba. Havalı bir canavar avcısı olduğunu sandığını biliyorum diyor ama benim saygımı kazanmak için işe yaraman gerekiyor diyor abimiz.
One of Warren's goons.
Biri bahçeye sandık bırakmış.
I got some lock picks, but I'm losing.
Maymuncuğu varmış adamın ama nasıl kullanıldığını bilmiyormuş.
Here, take them. If you can get that chest open.
Maymuncuk dediği şey böyle kilitleri açmaya yarıyor anahtar olmasa bile.
You're
Kullanmayı bilmiyormuş, o yüzden bize verdi. Artık bizim oldu yani. Burada işte sarı bir kutu var diye bunu bahsetti. Şimdi bunu açacağız. Bu şeylerin üstüne geldiğinde sol tık basacağız da ben bok gibiyim bu işte. Heh. Heh, yaptık galiba. Aynen. Şimdi üstünde örümcek resimli kağıdı aldık. Bunu abimize mi götüreceğiz? Getirdim abi.
<laughs> Well, it's unlocked.
Sandığın kilidini açtın ha diyor. Tabi lan, ne sandın? Orada bulduğun garip bir çöpe benziyor. İşin doğrusu pek bir işe yarayacağını sanmıyorum.
You earned my... Here's some scraps, like I promised.
Ama saygımı kazandın diyor. Ve söz verdiği gibi bize hurda verdi. Oo, 30 hurda vermiş. Geliştirmeler yap abi buradan. Dur lan, geçtik mi bir şey? Aa evet, geçmişiz. Şuradaki herifi geçtik. Herif dedim de kadın çıktı lan.
The monster hunt mind you.
Merhaba. Bu sıradan bir av değil.
We've already tried fighting Charles.
Onu anladık zaten de.
There may be a way to get Charles to commit to a mortal.
Canı azalınca vahşi doğaya kaçıyor Charles diyor. Onu bir savaşa sokmanın yolu varmış ama.
Dispersed around the three eggs, locked in the island's three primary mines.
Adaya dağılmış 3 yumurta adanın 3 temel madeninde kilitliymiş. Ve onların teorisi yumurtaları adanın merkezindeki bir tapınağa koyarak Charles'ı ölümüne bir savaşa tahrik edebilirmişiz.
Putting these eggs in temples into a fight to the death. Unfortunately, the mining placed armed guards inside each mine, the eggs.
3 tane yumurtanın başında da muhafızlar varmış. Rayların aşağısındaki madende bir yumurta varmış.
Here's the key to the mine.
Ve bize madenin anahtarını verdi.
I've marked the
Bu muydu yani? Buradan bize hurda falan vermiyorsun yani sen şimdi. Herif oyunu bitirmemiz için gerekli olan şeyi almamız için anahtar verdi. Daha orada istiyoruz ya. Neyse, yolumuza devam edelim. Evet, şimdi yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki durağımızda hemen ilerisi zaten. Hemen burada da bir duracağız. Oo, içeride bir yer yanıyor. Ne yanıyor abi içeride? O, burada da bir abimiz var yanan evin önünde hemen.
I made a little an addition to my spider train home defense plan, but as you can see, slightly backfired.
Örümcek trene karşı ev savunma planımın bir parçası olarak küçük bir alev silahı yaptım ama gördüğün gibi birazcık geri tepti diyor.
<laughs> Nearly cooked myself alive in that shed as I was testing it.
Abimiz alev silahı falan yapmış da kendi evi yakmış yanlışlıkla.
Çok iyi de oldu.
Kulübeyi kurtarmak isterim falan diyor.
If a flamethrower somehow take,
Ateş söndükten sonra alev silahı çalışmaya devam ederse ben alabilirmişim.
I'd assume you're the been expecting, so a weapon like this could come.
Sen herkesin beklediği canavar avcısı olmalısın falan diyor. Silah işine yarar falan dedi işte. Şimdi bunu söndürmemiz gerekiyor. Yukarıda ne var? Bunu mu açacağız? Galiba. Ha, aynen. Aynen söndürdük. Söndürdük abi. Şimdi ne yapacağız? Boya var. Ne yapacağız abi şimdi? Su deposunu kullanarak yangını söndürmek tam bir dehasın dedi bize.
Pure genius. Woohoo!
İşte dehaca değildi amına koyayım.
Here, take old bug spray.
Evin üstüne duruyordu işte.
Caught again.
Bir daha onu buralarda görmek istemiyorum diyor.
Futile.
Ve bize verdi. Artık alev silahımız var. Alev silahımızı örümcek trenin üstünde seve seve kullanacağız. Buradan mağaraya gireceğiz. Kadın bize anahtarı verdi. Oradan bir mağaramıza gelip girip ilk yumurtamızı alacağız. Bir sonraki durağımız hemen ileride abi. Aynen burada mağara.
Mağaramıza geldik. Anahtarını vermiştik zaten kadın bize. Burayı açmamız gerekiyor hemen. Aynen. Şimdi mağaramıza bakacağız bakayım. Burada bir tane muhafız var demişti kadın bize. O muhafıza görünmeden almamız gerekiyor galiba. Çünkü üstümüzde herhangi bir silah falan yok. Maymuncuğumuz var yani bir tek. Maymuncukla da hiçbir şey yapılmaz. Götüne sokarsın anca, o da etki eder mi bilmem. Oo. Değişik bir yere geldik. Bak. Islık sesi geliyor şu anda. Nerede muhafız? Şarkı falan söylüyor şu anda. Aa, orada. Gördüm. Şimdi gittiği yerden mi gitsem? Yumurtayı aldık bu arada. Yumurtayı aldık. Aa, arkasındayız. Ve bak. Kaç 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 kaç. Direkt kaç. Fark etmedi, yumurtanın boş olduğunu görünce gelecek mi acaba bize? Oo, tekte yaptık. Çok iyi lan. Fark etmedi enayi. Şimdi o en sonunda yumurtanın olmadığını fark edecek ama o zaman gelecek mi bize? Yo, tertemiz yapıp çıktık işte. Bitti lan. Çok iyi, çok iyi. Burada da bir yer varmış. Burada ne? Bakayım. Yumurtayı tertemizce çaldık. Trenimize döndük. Trenimize de döndük. Yumurtamızı da aldık. Oo, böcek ilacı. Oo, taktık şu an aynen. Oo. Çok iyi. Böyle yapınca da çıkarıyor muyuz? Aynen. Aa, burada canını gidince de treni onarmak zorundayız ha. Şimdi map'ten bakalım. Bir sonraki durağımız şuralarda bir yerde olacak. Ha, yalnız şurada bir yer kaldı ha. Oraya gidecektim ben de onu unuttum. Ama buraya gelince belki ona giderim. Neyse şimdi şuna gideriz. Sonra buradan tekrar dolaşacağız. Böyle gelip gideceğiz. Ne taraf seçili? Ha, sol taraf seçili, tamam. Burada bir abimiz var galiba. O da ne istiyormuş bir bakalım da. Şimdi burada ne yapacağız? Aa, burada bir kaptana benzeyen abimiz var.
My goodness, the others have to come help us.
Aman tanrım, diğerleri gerçekten de birisinin bize yardıma gelmeyi ikna etmiş.
I simply cannot stay any longer.
Gelmene çok sevindim. Ama daha fazla kalamam diyor abimiz.
This island, my belongings, so I can leave immediately.
Burası sinirlerini falan hoplatıyormuş.
Although journey at home.
Günlüğünü evde unutmuş ama.
Could you bring it to me?
Gidip getirebilir misin?
It's a dangerous journey for sure, but you I have, just please.
Ha. Yine iş düştü bize. Abi günlüğünü ne yapacaksın? Oo, Ferife günlük getireceğiz şimdi. Getirince orada falan verir galiba ama. Hemen trenimize geri dönelim de. Neredeymiş bunun günlüğü bakayım. Oo, buradan böyle gelince öyle gideceğiz. Yolumuzun önüne düşecek illaki bunun günlüğü ya. Neyse sonra bakarız ona. Şimdilik trenimize dönmemiz gerekiyor. Başka tren sesleri geliyor bu arada. Geldi mi lan? Trende değilken yakalanırsam ne olur? Bak sesler geliyor. Orada mı lan?
Sesler falan geliyor abi şu anda bayağı. Ama daha gelmemiş gibi. Şunu da geliştirebiliyoruz. Tamamdır. Aa, turuncu yaptık lan. Ama bu bok gibi oldu aminim. Bunu değiştir. Şimdi başka bir yere geldik. Buradan önce hurdaları falan toplayalım önce. Burada bir NPC olması gerekiyormuş. Eskici olduk iyice. Her yerde hurda arıyoruz. Evet, kapıyı açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Burada da hurdalar var. Aa, burada bir abimiz var. Bu abimiz bize görev verecek galiba. Sen de evde bir şeyini unutmuş olma da abi.
Welcome.
Hoş geldin falan diyor bize.
My apologies, but I don't believe either of us are here for socializing.
Tanışmalarda pek iyi değilim diyor. Ama burada kimsenin sosyalleşmek için olduğunu sanmıyorum falan diyor.
I just business opportunity, if you're interested, to the camp to protect that area.
İlgini çekerse küçük bir iş fırsatı varmış bizim için. Kamyonda bir vagonda bu abiye ait bir kutu varmış.
So be fine. I'll.
Abimize getirmemizi istiyor. Evet, abimizin dediği yere geldik galiba. Oo, hurda aldık bir tane. Islık sesi var. Lan! Aa, bu ne? Lan burada da gardiyan var. Dur. Canıma bile veririm hurda için. Nerede kutu? Aa, kutu burada. Öldürdü lan herif bizi. Herif görmemişti bizi ilk seferde, şimdi ağzımıza verdi ya. Öldük. Trenle tekrardan doğduk, bir daha yapacağız. Neyse evet. Bir daha gideceğim şimdi oraya. Herife gözükmeden yapmam gerekiyor bu sefer. Bu sefer gardiyan olduğunu bilmiyordum. Islık sesi var dedim, adam üstüme koşmaya başladı. Neyse bu sefer daha dikkatli yapacağız. Evet, tekrardan geldik. İşte bu tren sesleri yine geliyor. Nerede bu sefer? Önce şuraya geç. Buradan bakarsam görmez değil mi? Arkasına bakıyor şu anda. Ananı görmedi. Neredeydi? Lan kutu yok artık. Kutuyu götürmem mi gerekiyor şu an? Kutu gitmiş buradan. Şu an bende mi?
Senin kafanı sikeyim.
Aa evet, bendeymiş. Adam nerede şimdi? Ağzına sıçayım, yine gördü. Oğlum öküz gibi geliyor, bu ne? Bunun tipi ne lan bir de böyle? Tipine bak şunun. Aa, tipe bak. Vurma abi, abi ne olur vurma abi. Kim tuttu oğlum seni, bu maske ne ya? Lan vurdu. Ağzına sıçayım senin, bekle sen, bekle, gel gel. Gel de eline nasıl veriyorum senin, gel. Ha, öyle kaçarsın işte. Lan geri geliyor. Gel lan. Ne yapacaksın oğlum bu silaha karşı? Ne oldu şimdi? Öyle mal olursun işte. Amına koydum seni. Üstünden loot falan da çıkmadı ya. Herif buraya kadar geldi ya lan. Ben o peşimi bırakır sanıyordum bir yerde. Neyse abi, ben senin kutuyu biraz zor olsa da getirdim.
That's the exact box I need.
İhtiyacı olan kutu tam da buymuş.
Now take these scraps and skedaddle.
Olmasaydı eline verirdim zaten. Şimdi bu hurdalar ıvır zıvırları al diyor. Uuu, bize yine hurda verdi. Kaç tane verdi bakayım. Trenimize gidip bakalım hemen. Lan çok yakından geldi bu sefer tren sesi. Şurada al da tren miren dinlemem, hurda verin bana. Baya yakından geldi bu arada daha yeni. Şimdi yolumuzda aynen tekrar şuraları dolanacağız. Ne oluyor? Aa geldi. Geldik, tipini siktiğim geldi.
Lan ne çabuk bitti bu. Çıkar şunu. Diğerini tak. Vurma trene, vurma. Seni. Lan bu çok hızlı bitiyor. Lan git artık. Heh. Şerefsiz seni. Böyle gidersin. Ha koydum. Nereye gidiyor bakayım? Nereye gitti lan o? Neyse, trenimizin canını da fullledik. Trenimize iyi bak. Aa, bura şey değil mi oğlum? Aynen aynen, tekrar dolanıyoruz. Burada bu treni ilk aldığımız yer. Buradan devam edeceğiz. Aynen aynen, şurada şey var. O değil de bir turumuzu attık zaten. Şimdi ileriden diğer yolu seçeceğiz. Şimdi şöyle bir daha göstereyim de. Şimdi buradan gidip buradaki görevleri yapacağız. Sonra buradan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bayağı ilerleyeceğiz. Ama bu bölümde şunları falan yaptık zaten. Bayağı bir şey yaptık. O yüzden bu bölüm burada bitsin bence. Diğer bölümde de onları yaparız artık. O yüzden diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.